Gurbet. Gariplik, yabancılık, vatandan ayrı düşme manalarına gelen gurbet, sofiye ıstılahında Maksûd'a ulaşabilmek için o güne kadar alışılagelen dünya ve onun câzibedar atmosferinden uzaklaşma veya o atmosferde uhrevî buudlu yaşama şeklinde yorumlanmıştır. Buna dünyanın manevi mimarlarının halleri de diyebiliriz ki, halden hale intikal gurbeti, halktan hakka yönelme gurbeti, haktan halka nüzul gurbeti bu sözcükle zihinlerimizde canlanan ahvalden sadece bazılarıdır. Gurbetle alakalı bir rivayette uruç ve nüzulün kahramanı Hazreti Ruhu Seyyidil Enam sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Hak nezdinde kulların en sevimlisi gariplerdir buyururlar.